Ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Radyestezi evrende yaratılmış canlı cansız bütün nesnelerle iletişim kurabilme bilim ya da ilim dalıdır. Kişiye münhasır değildir, ruhani değildir. Herkes eğitimini alan, kendini geliştiren herkes bu ilimle ilgili bilgi edinebilir. Bunu sürekli söylememin sebebi size radyestezi tanıtmak. Mimari yapıları, aile yapısını, medeniyetleri anlatırken radyesteziyle konuşuyorum. Onlardan aldığımız bilgileri sizlere paylaşıyorum. Bugün höyüklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi Göbekli Tepe bir höyük diye biliniyor. Bence höyük değil de o yeraltı şehriydi. Şimdi höyüğün standartları var, kriterleri var. Höyük 21 oda olur. 5 katlı olur. Höyük çok uzaktan en yakın 5 kilometreden en fazla 10 kilometreden görünebilecek bir yerde olur. Yani güçlü bir medeniyetin mimari yapısı olur. O bölgede hakimdir. Yani Taksim Meydanı gibi düşün. Şimdi Taksim'de birisi size zarar verebilir mi? Bir mimari yapı veremez. Niye? Çünkü artık gözde bir yerde. Ama insanlar göçebe halinde yaşadıkları için orası terk ediliyor ve ortada kalıyor. Höyüklere girebilmenin çok bilgi birikimi ister. Şimdi höyüklerde 5 tane tünel girişi var. Mutlaka güneyinde dere yatağı olacak. Olmazsa olmaz. Mutlaka höyüğün kuzeyinde su kaynağı olacak. Höyüğün içinde havuzlar var. Havuzları ne için kullandılar? Arşiv olarak. Küçük 2,5'a 2,5. Yani 2,5 metre 2,5 metre su havuzları vardı. Kodlama yapıldı. O höyükle alakalı medeni bütün medeniyetle alakalı bütün bilgiler oraya kodlandı. Eğer açmadan önce, hiç oraya elinizi sürmeden önce o kodlamayı çözebilirseniz işiniz kolay. Ama hani kör dövüşü deriz ya, kimin neye vurduğunu, nasıl vurduğu, neresine vurduğu belli değil. Çalışma yaparsanız sıkıntı yaşar. Nasıl yakalanırsınız, para harcarsınız, bir sürü problem yaşarsınız. Ama devletle izinli çalışabiliyorsanız rahat girip çıkabilirsiniz. Mutlaka 5 katlıdır. Böyle mesela işhanı gibi, site gibi, apartman dairesi gibi, mesela aynı katta değildir odalar. Böyle farklı şekilde yapılmıştır. Ehemmiyetine, önemine göre de odaların diziliş sırası vardır. En zemin odada da zaten malının en yüklü olduğu yerdir. Üst odalarda bir şey yakalayamazsınız. Çok kör tünelleri vardır höyüklerin içinde. Şimdi höyüklerin Dikkat ederseniz höyükleri görecek şekilde kaleler var. Bölgesine göre değişir. Doğuda farklı, orada farklı, burada farklı. Efendim bir şey paylaşmak istiyorum sizle. Nemrut Dağı var biliyorsunuz, Nemrut. Orada baktığımızda Nemrut'un hiç malı çıkarılmadı. Tılsıma inanmayan insanlar var ya, Nemrut öyle bir tılsım yapmış ki bir de ahlı mal. Çalışan da geri gelen. Orada çalışanın da iki yakası bir yere gelmiyor. Bintepeler, Sart. Mesela orada biliyorsunuz bir kırıntı yüzük küpe de alsanız düzeniniz bozuluyor, aile yapınız bozuluyor. Bunu hep aklımda size anlatmak istiyordum. Şimdi iyi ki aklıma geldi. Orada hiç açılmadı. Hiç para alınamadı. Kimse orada muvaffak olamadı. Çok hamleler yapıldı ama hep yarım kaldılar. Perişan oldular. Şimdi Nemrut gibi bir mimari yapı var elimizde. Şu ana kadar resmi olarak oraya bir üniversite kurtarma kazısı falan girmedi şu ana kadar. Kaçak çalışmalar yapıldı. Nemrut başlı başına bir zaten mimari yapı, medeniyet başlı başına. Evrenle de ters düşen bir orada bir anlayış vardı. Çünkü orada mağaralar var. Duyuyoruz tabii. Ben gitmedim Nemrut'u ama yanından geçtim. Uzaktan baktım, ilgilendim. Fakat içerine hiç girmedim. Çünkü neden? Gidenin geri gelmediği söylenir bölge halkında. Mesela bir mağaraya göre geri gelemiyor adam. Niye gelemiyor? Tuzakları var içeride, başka bir şey var bilmiyorum. Çünkü ilgi alanımıza girmediği için de böyle bir araştırma yapmadık. Aynı şey Sart için de geçerli. Manisa'daki Lif Dağı için de geçerli. Şu kadar milyon ton altın olduğu söylenir falan, dedikodular da var tabii. Abartıyı da severiz biz toplum olarak. Orada bir ton altın varsa 100 ton diye onun reklamını yaparız yani. Sanki eliyle kantarla tarttı da burada 100 ton altın var der gibi. Yani böyle düşünüyoruz. Ama deniz kıyılarında korsanların parası çok var. Hiç alınmadı. Yani diyelim ki 300 tane alınmıştır ama 3 milyon tane para var. 300 tane lafı mı olur? Yani hiç dokunulmadı. Türkiye'de yer altındaki zengin kaynaklar, ben bunları da miras diyelim bunları. Medeniyetlerin mirasının %1'i bile alınmadı. Çok zengin bir ülkeyiz ama bunu yasaya, kanuna bağlayarak, hani sırtınızı da böyle bir yere yaslayarak çalışırsanız muvaffak olursunuz. Bu medeniyet mimari yapılardan para almak mümkün mü? Evet mümkün. Sonuçta burada bir elde çalışmış bir iş var. Şimdi höyü 10 yılda yapılır höyük. Oturması, çökmesi beklenerek yapılır. 1000 kişi çalışmıştır. İki tane kazma kürekçi gidiyor, bir gecede para almaya çalışıyor. Yani eşyanın tabiatına ters, aykırı. Mümkün değil, öyle alamazsınız. 1000 kişinin yaptığı işi 5 kişi bozabilir mi? 5 kişi içeri girebilir mi? O aldatmacalar, yanıltmacalar, içerideki o teknikler, onları aşmak bir kere mimari yapı, yani bir usta olman lazım yani.
Höyüğün içine girebilmek için. Höyük değişik bir mimari yapısı vardır. Yani içine girer çıkarsın, bir sürü yeri gezer çıkarsın, elin boş çıkarsın. Bir şey alamazsın çünkü böyle oturma grubu gibi üçlü koltuk, ikili koltuk, tekler karşılıklı, ortada sehpa, misafir odası gibi değil mimari yapıların içindeki malzeme. Odanın içine girdiğin zaman bir de onun ayrıca bir gizemi vardır. Gizemli kapılar dediğimiz. Yani içeride de farklı bir işlem çalışmışlar. Farklı teknikler kullanmışlar. Onun için bir höyüğe başlamadan önce muvaffak olamayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Yapamazsınız. Alamazsınız. Kepçe sokmuş, çalışmış. Kepçe ne yapar? 4 metre iner. Hadi kot farklı aşağı indi. 2 de öyleydi 6 metre. Onu da öyle açık bırakır gider. O mimarı güzel yükseltiyi de bozar, şeklini bozar. Muvaffak da olamaz. Boşuna para harcar. Gerek yok. Yani daha böyle yapabileceğiniz daha kolay işler, mimari yapılar, yani daha farklı işler. Ne diye soracak olursanız, ya şu an aklıma gelmedi ama daha kolayı var yani. İş makinesiz, riske girmeden, izin alarak daha net sonuca gidebileceğiniz konular var mıdır? Vardır. Nerede yaşadığınıza bağlı. Şimdi Rize'de mi yaşıyorsun, Edirne'de mi yaşıyorsun, Hatay'da mısın, efendim Sinop'ta, Samsun'da mısın? Nerede yaşadığına bağlı. Kimin parasını aradığına bağlı. Yer altını tek bir iş olarak görmeyin. Her medeniyet kendi mimari şekliyle çalışmış. Yani mimari sanatına göre çalışmıştır. Bunun için kolaya para konur mu? Konmaz. Ev hanımının bir tane yüzüğü var. Bir tane çeyrek altını var. Ne yapıyor? Tavuğun içine koyuyor. Tavuğu da buzlandırıyor. İçine koyuyor. Yani tatile gidecek gündüz, yazın. Tatile gidecek, köyüne gidecek. Geldiğinde hırsız onu çalmasın. Hadi hırsız da bunu anlamış. Önce buzluklara bakıyor. Yani bir tane kırıntı yüzüğünü, küpesini veya buna benzer bir kıymetli varlığını ne yapıyor? Nereye koyacağını şaşırıyor. Kimsenin aklına gelmeyecek şekilde düşünüyor. Onun için yani kolay değil bu işler. Boşuna para harcamayın. Efendim sorularınız olursa bekliyorum. Konu ne olursa olsun biliyorsam sizle paylaşırım. En azından merakınızı gidermiş olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.